Sen böyle yüzüme bakmıyorsun ya. Yüz çeviriyorsun ya düşmanmışız gibi. Kahroluyorum ben öyle. Ben seni çok seviyorum. Biliyorum. Ne yaptıysam bunun için yaptım.
Canından çok seviyorsun beni. Biliyorum mercan. Ama güvenmiyorsun sen bana.
Olur mu öyle şey?
Oluyor işte. Oluyor mercan. Güvensen gidip konuşmazdın Çino'yla.
Ben en çok sana güveniyorum bu hayatta. Ali. Biliyorum hata yaptım. Daha önce de dedim bana. Ama ne olur affet. Kaçırma gözlerini benden.
Barbar. Ne işin var senin bu adamın yanında Barbar? Ne konuşuyorsunuz? Ne arıyorsun sen bunun arabasında? Sana soruyorum oğlum. Dilini mi yuttun lan? Çino'yla ne işin var Barbar?
Çino'nun yanında çalışıyorum artık.
Ne diyorsun oğlum sen? Ne diyorsun oğlum sen?
Bundan sonrası aile meselesi. Ben sizi yalnız bırakayım.
Abi içeri geçelim konuşalım mı?
Konuşacak bir şey yok. Pılını pırtını topla defol git lan hayatımızdan. Git!
Ali! Ali! Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hoş geldin baba.
Vay, büyümüş de babasını kapılarda karşılıyormuş.
Sana bir sürprizim var.
Hı, tamam.
Gözlerini kapa. Gel, gel, gel.
Öyle mi? Tamam, tamam.
Hadi baba, hadi. Gözlerini açma.
Tamam, açmıyorum, açmıyorum.
Açabilirsin.
Bu ne kızım?
Doğum günü pastan. İyi ki doğdun.
Sen benim doğum günüm olduğunu nereden biliyorsun?
Sultan abla söyledi.
Sultan.
Yanında olup iyi ki doğdun demeyi çok isterdim. Ama malum şartlar. Kötü günümde yanımda olduğun için bir kez daha teşekkür ederim.
Hadi baba, mumları yakıp üfleyelim.
Hı? Hı hı. Hadi yakalım. Gel. Bir, iki, üç.
Adama bak ya. Resmen kovdu bize. İyi kendi bilir. Biz de bakarız başımızın çaresine. Gülayşem, sana birkaç parça eşya koydum. Kalanları da sonra gelir hepsini alırız. Tamam mı? Bunlar seni biraz idare eder. Eyvallah Ali abi. Eyvallah.
Abi bir sakin ol abi. Vardır Barbar'ın bir bildiği. Bırak açıklasın adam ya.
Ne açıklayacak lan kara? Çino'yla gitmiş kanka olmuş lan adam. Onunla takılıyor, onunla çalışıyor. Lan nasıl olur lan bu?
Ne oluyor abi? Ne oluyor abi? Sesin mahalleden geliyor. Barbar'la ilgili sorun mu var?
Demeyin lan bana Barbar. Anmayın onun adını. Sakın kimse onu korumaya kalkmasın. Bitti Barbar. Benim için bitti. Gülayşem, sen canımsın, kanımsın benim. Ama eğer onunla gidersen seni de silerim.
Ali ne diyorsun ya? Olur mu öyle şey? Kızın kocası. Anlamadan dinleme.
Dinleyecek de konuşacak da bir şeyim yok artık benim.
Gülayşe hadi gidiyorsun.
Hadi Gülayşem.
Seninle gelmeyeceğim Barbar. Ben burada kalacağım.